Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız da bizler de çok şükür iyiyiz. Kaynatamgili çağırdım arkadaşlar, buradalar. Çay koydum, çayı demliyorum. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şöyle demleyelim çayımızı. İsmail, bardaklarımızı çıkar.
Hı.
Bu nasıl almış ya?
Anne kafa gözükmüyor.
Bugün pasta yaptım arkadaşlar.
Çay bardağı mı?
Çocuklarla yiyelim diye. Boğazımdan geçmedi. Babam gibi de çağırdım. Bunu dilimleyeceğim şimdi. Hadi.
Şimdi dur, daha var orada. Daha küçük.
Tamam, ona koy ona.
Ha bunu da koyun bari yine. Abo.
Pastanın da arkadaşlar videosunu çektim.
Anne.
Kanalımda var.
Ben. Ablam.
Şöyle
Dedem.
dilimleyip servisini yapacağım.
Evet.
Ailecek beraber yiyelim içelim dedim arkadaşlar bugün de.
Anne Recep de içecek mi? Recep de içecek mi?
Yo annem.
Tamam. Bir, iki, Refik abim, annem, babam, ben, ablam, dedem ve sana bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Kaç, kaç kişi İsmail?
Bir, iki, üç,
Bu şekilde dilimledim.
beş. Evet. Dur şekeri de koyayım.
İsmail bir tane çatal ver bana hemen.
Şeker nerede?
Bakın arkadaşlar, içinin şekli de çok güzel.
Şeker işteymiş. Anne şekerle işin var mı?
Yok annem.
Alayım mı? Püsküllü pasta nasıl sever. Götürüyorum anne ben bunları.
Götür hadi. Çayımız demlendi mi de pastaları götürelim İsmail.
Bir. Pastalarımı da dilimledim arkadaşlar. Çayımız biraz demlensin. Altındaki su da kaynasın. Eve götüreceğim hepsini. Buradaki tencerelerde ne diye sorarsanız şöyle bakın. Göstereyim. Peynir aldım arkadaşlar. Daha vakti var bunun bayağı bir saati. Bu peynirleri de olduktan sonra süzeceğim. Yapımını çekmeyi unuttum arkadaşlar. O yüzden yarın tekrardan peynir yapımını çekeceğim sizler için. Öyle.
Başla.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Konuş ya, bu da şöyle diyor bana.
Kandiliniz mübarek olsun. Kurban olduğum Allah cümleten Müslümanların kandili mübarek olsun.
Ha.
Gelinimin davet etti. Pasta yiyor. Mevlüt dinleyecek şimdi.
Böyle yenmez. Böyle yenmez.
Evet arkadaşlar, bugün Berat Kandili. Hepimizin kandili de mübarek olsun. Bu videoyu ben üç dört gün sonra yükleyeceğim için söylememiştim.
Amin.
Babam söyleyince artık kandilinizi de kutlayalım. Her zaman videoları anlık atamıyorum. Çektikten sonra üç dört gün buluyor bazen arası atmamızı.
Kime konuşuyor?
Evet.
Ne diyor? <laughs>
Kime konuşuyor diyor. Telefona. Ha.
Çok güzel olmuş mesela.
Ben atıyor mu onu?
Ha ha.
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi baba? Beğendin mi?
İyi güzel.
Hani iyi olmuyordu?
Ya Gülizar'a ne diyeyim?
Ha öyle mi dedin? <laughs> Abla sen de yıkı az bir şey.
Yemem valla orada da yemedim. Bir çay içelim.
Hala.
Hep görünüyor mu Refik?
Anne.
Dokanma, dokanma iyi.
Kafama.
Anne şunu bırak hele.
Ağrıtmaz, ağrıtmaz.
Refik hep görünüyor mu?
Anne.
Bak bir baktı öyle, ablankinde bir at.
Onu en sondaki
Tatlı tatlı.
At kestirmez bu.
yazılan bırak hele.
Tamam çay içtim işte. Geçen vallahi şu de evde de yemedim.
Niye yazık? Hmm. Bir yemek yiyeceğiz. Öyle bak yine bunun annem var döverim ha. Hmm. Ay bir yiyecek var ya sen elini taban.
Bak, yemezsen elinden alırım.
Çayı bekliyorum.
Çabuk ye. Ne bekliyorsun?
Çayı.
O da çayla yiyeceğimiş.
Çayla yormaz. Çayla yormaz.
Çaysız ye.
Çay üstüne iç.
Niye?
Ye öyle yemiyor. Hepsini ben yedim.
Yiyorum yiyorum. Recep böyle yenmez.
Babam çok sevdi herhalde arkadaşlar yaptığım pastayı.
Anne.
E, yesin yesin daha var, ben getiririm yer sonra.
İsmail'inkini de yiyecek.
Anne.
Annem.
Sen niye ayıp olmuyorsun ya?
Bilmiyorum ne yapayım.
Ha?
Anne.
Gelinim, gelinim yapar da yenmez mi?
Sofra getir, sofra getir.
Bak nasıl övdü babam seni.
Neye baktı yere ben sana?
Ya işte bak hele ya.
<laughs> Hiçbir şey görmedim ama.
Ne?
Ne bilsin baba yazık.
Ne oldu anne? Niye gülüyorsun?
Telefonu baktı geldi ki ona gülüyor.
Evet sen konuştun ya. Ben niye konuşuyor diyor. Sonra niye konuşuyor diyor.
Telefondan haberi yok be sen ablamın açtığınızda.
Yok.
Arkaya baktı.
Yok.
Görünüyor mu? Bir de sen de görün.
<laughs> Yüzde sıfır görünüyor.
Bugün de misafirimiz var diyemedim de. Bugün de misafirimiz var arkadaşlar. Kayınvalidemin kız kardeşi geldi. Aksaray'dan.
Okan yeter gayrı oğlum.
Yavaş dur anne.
Kandil aç ya aç.
Bitti o zaten ondan şey...
Kandil aç gayrı Kur'an'ı.
Açalım ne hangi kanal ben işitmiyorum ki.
Bitti ya ne gereği var ya.
Sesini açma ama.
Yenge.
Yengem.
Beş dakika var.
Ama T R T bir'de değil mi de kandil işleri?
Ya, Kanal yedi de.
Kanal yediye basılıyor.
Recep bir dur annem.
Ablanın için al.
Birazdan açacağım baba.
Al al.
Aç oynasın da öyle.
Al iyice bir çerçe.
Ne maç mı oynar?
Yo video açtık ya.
Oraya mı koyayım? Al.
Allah'ım Recep hep dökecek eve bırakın.
Hı.
Güzel olmuş mu?
Böyle it böyle. Hop. Al.
Nasıl beğendin mi şey çilekliği?
Hı.
Aha.
O tepesindekini
Eğer beğenmediysen
Midye
sevmedim sadece.
sıkıştırırım.
Ben de ya çileğini
zarar vermez mi?
Buyur baba.
sevmedim.
Dövmeyi mi?
Midye zarar vermez mi?
İyi olmuş değil mi dövmeyi?
Midye dokanmaz mı?
Beraber yaptık zaten.
Yok dokanmaz.
Değil mi? <laughs> Refik de yapmış.
Anne.
Ya bana açık koy.
Yardım etmiş Refik sana. Değil mi?
Anne.
Al bir de.
Refik'le çektik biz bu videosunu onun.
Anne şu tepesindeki pembeliği sevmedim.
Hop.
Bunu annem Refik abi Çok bulandırıcı geliyor da ben He o şey pembe olan var ya.
Niye kızım? Az sürdüm ablam.
Ama şu içi daha güzel.
O krem şanti.
Yavaş ağzına kalkma.
İşte.
Tamam.
Bunu aldırdı o.
Oraya mı? Neye koyayım oraya?
Ne diyor Refik?
Kaşığı buraya mı koyayım?
Bulandırdı.
Pastane, pastane.
Ben mi?
Ver.
Aman evin işini bitiremem, bir de pastane açarsam tamam yıkılırım ondan sonra.
Ya kebaba ya da pastane.
Daha Evet anne.
Kebap olsa olur ama.
Satıyormuş ya Cambaz'ın oğlum.
Al Recep.
He satıyormuş.
Evet anne.
Cambaz'ın oğlu dükkan satıyormuş.
Yine bardak atan mı?
Atacağım durun annem daha değil.
Ama dedim daha önce güzel olmuş.
Dokan dokan.
Sen al şunu bir daha da neyin adına şık.
Hı.
Cambaz'ın oğlu dükkan satıyormuş.
Dur cız. Cız. Baba al. Al orada otur dayı. Çaya gelme tamam mı oğlum?
Ya sen yaptın mı şeker?
Aç ablam şunu vereyim sana.
Attım.
Yiyor mu dede bunu?
Gülizar,
Kestirdi yavrum.
Niye içecek alıp gelmedin
Alın.
Recep'i bir
Yok yok
ya çocuklara?
Nebi.
ben yemem ye.
Dede
İçecek yok
Nebi.
şeker.
Ben bunları çaya kat.
Ha.
Niye almadın?
Kestirdi, kestirdi.
Dur kafaya döküleceğim dikkat.
Göndermem. Tamam ben yiyeceğim.
Bunu da biz alalım.
Hmm, çekil.
Onu ye onu da üstüne dök
Eline sağlık Hülya.
Afiyet olsun baba.
oğlum. Onu
Çekil
Allah kestirdi
onun üstüne dök.
kızım oradan.
ha.
Tepesine öpmesi.
Dokanırsa, ha dokanırsa kafamıza.
Gülizar yaptırdık, Gülizar yapmış.
Dokanmaz, dokanmaz.
Ondan diyor ya. Getir şuraya.
Hı?
Ne yapmadım?
Dokan mı yapmış, Gülizar mı yapmış?
Recep al.
Koy yerim.
Eline sağlık Gülizar, çok güzel olmuş.
Ben yapmadım ki.
Tamam sana da katacağım.
Sağ ol bağlı.
Sağ ol dedeciğim.
Afiyet olsun dede de.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
İnternet atıyor ya.
Sen ne dili konuşuyorsun ya? Tamam.
De.
Olsun bir şey.
Dur lan. Gülizar suyu da Recep'e de kat. Sen şu Recep'e bir tarafa götürsen keşke Gülizar bilgisayar altında.
Ben de ben de yedim ama.
Bir de iki üç dakika bu ya. Hep burayı mavi bak.
Yok burada kuzum yok.
Getir Recep getir.
Ya.
Getir anneciğim sana çay kat.
Çay içeceksin Recep sen. Sen içme ya.
Bak hele.
Ya.
Bizim büyük ağam ne ata ne evlada gurur.
Esas.
Vallahi billahi.
On tane çocuğun içinden değil mi?
On tane kimse de hoş yok.
Biner misiniz de paytona varana kadar atlayan kaçarmış.
Hadi anam şunu bir kaldır kırgınlasana. Bu video
Zamanımız geldi varacak. Allah huzurunda hepimiz hesap verecek. Altı hafta Adana'da çarptı, çapa vurdum. Altı hafta ben altmış lira haftalık, haftalık.
Recep sen senin açın mı? Anne.
Beşinci sınıftan kaçtım, kaçtım.
Bir milim oraya oturtturun kulaklığı Gel hadi.
Adana'ya, pamuk dövmeye.
Bu?
Gitme oğlum, kulakların akıyor, kurt düşer dediler.
Bunda da kalın mı?
Karnım mıstı.
Oraya oturacağım, şu oraya.
E, Ekrem'in.
Hayır, bilmiyorum. Geç oraya otur.
Sen bilin mi onları?
Kim kim?
Bilmem, bilmem.
Çıkarma ama. <laughs>
Semiye'nin babası Semiye'nin. Şuayb emmi'nin karı Semiye var ya.
Ne bileceğim ya?
He, bilmem bilmem.
Ha.
Ne bileceğim ya?
E, o götürüyor millet Adana'ya. Eve hiç gelmedim, okuldan bindim, caminin önünde araba.
Dur aç şurayı.
Kamyoncunun takası vardı. Binen bindi, binen bindi, hep Adana'ya gidiyorlar. Böyle.
Şaban gibi
Önlüğüm, çantam.
Bunu mu açalım?
diyeydin bu mi diye.
Sen mi açtın bunu?
Ne?
Öylece gittim de.
yirmi üç Nisan bayramı bitti.
Otur. Dur kulaklığı daha mı?
Biz eve gelmiyor.
Hı?
Kitap defter götürmediydik. yirmi üç Nisan bayram bitti mi o zaman okul karnemizi verirlerdi.
He.
İyi anam baban seni merak etmiyor mu? Habersiz gidiyorsun.
Dur diyeceğim.
Demişlerdi.
Ha.
Bu gece herkesin rızkı, derdi olabilir.
Ondan sonra yine oğlum lan kulağımda sarılı bura bir akıyor ziraat. Kurt düşer yavrum sana kim bakacak orada? Ağlarım ben gideceğim. Gideceğim. Biri dedi ki bırakın ya dedi. Gitsin dedi.
Bir. Bir bakayım diyor.
Ya Sefer benden küçük onu niye götürüyorsunuz ya?
Bir aslanım.
He.
Yani aa, onun babası var, illez var.
Niye? Ha diyor.
Bilmem.
He.
Bir tatlım bir tanedir.
Ramazan yok bak. Sefer babası illez.
Hmm.
Annem burayı bir kırgınlasana şunu kaldırdı.
Bindim.
Neyi kaldır şunu?
Gittim de.
Adana'ya vardık. Karanlıkta bir çiftliğe yanaştı araba bilmiyorum da. Talip Bey'in çiftliğiymiş. Vardık oraya. Orada kolsuz adam var. Orada Aksaraylıymış. Bağırıyor, çağırıyor. Hoş geldiniz Aksaraylılar. Bilirmiş yani. Her zaman orada bekçiymiş oranın.
Sonra yaptım ama.
Talip Bey'in çiftliğinin bekçisiymiş.
Allah şunu.
Sabah oldu. Kalın saplı bir çapa. Kalın saplar var. Gördün mü? Burada gelirken ha?
Biliyorum biliyorum.
O çapalarla saplar da uzun. Kazma diyor yok.
Ne yaptım ben ya?
Ambık. Pakla gibi daha yeni. Yeni daha.
Diyorduk ya. Vallahi diyorduk yani. Gücümüz gitti yani. Neyse. Altı hafta. Kaç para? üç yüz altmış liraydı. O zaman parasıyla lira bak. Milyon yok.
Yövmeye altmış kuruş muydu? Yövmeye altmış kuruş muydu?
altmış lira lira haftalık.
Lira, altmış lira.
altmış lira elli lira bile değil. altmış lira haftalık. Yemeğe ne gelecek? altı liraya mı geliyor? on liraya mı geliyor? Neye geliyor?
on liraya gelmiyor, dokuz liraya geliyor.
dokuz liraya geliyor. Öyle mi? dokuz liraya geliyor.
He, dokuz liraya geliyor.
Hı.
Ondan sonra
Otur.
bir de cariyede yine alışıyorum.
Hmm, hangisi?
İkinci carası alırdım. Bir de çörek, çavdar çöreği kara zit gibi. Bıçağın onun arasını yaracak, toz şekeri ekip yiyecek.
Yiyecek.
Çok mu geliyor Recep ses?
Ekmek ezan okurken kaldırıyorlar bizi.
Çok mu geliyor?
Sabah dört buçukta, beşte.
Kısalım, kısalım.
İrken kaldırırlar he.
Hava aydınlamadan.
He, ondan sonra arıyor çapalarımızı yayan.
Allah bir gel hele.
Buradan nereye? Kayverinden fazla. Zile kadar var vallahi.
Vallahi gidiyor.
Bazıları. Oraya çiğdeme güneş açık
Tamam.
Gösterir kendini.
gösteriyor kalbur gibi.
Görünmüyor.
Diyor yok, diyor yok. Bir hafta, iki hafta, üç hafta, dört hafta derken dördüncü haftasının çapalar giblettiler. Bahçelerimize koyduk. Yatağım ne yok benim. Otun üstüne uzanıp yatıyordum. Dolaşırken
Yine bir şey yok.
şöyle giderken Semiye gelinen Hacer ikisi bir yatardı Hacer.
Erkan gel hele.
Berber enesinin gebesi.
He.
Hı.
Şok olacak şimdi.
Onunla Semiye ikisi bir yatardı.
Şok olmaz da yani.
Babalar da bir örneğe yatardı. Şimdi de babası vardı. Ondan sonra çapıya ayağım bir derdi Hülya. Vallahi korkar. Ağladı. Koptu koptu.
Hep aldı oraydı.
Allah kurbanına be. Semiye ağlar, Hacer ağlar. Gel kardeş, yanında yatsın gel. Vardım yanına yattım gıcık. Sızılı ayağım. Ha bunun ayağını çöndürsünler dedi. Samiye. Eşraf'ın ağası vardı. Gözden de ikisi yatarlardı. Eşraf çöndürün lan ayağıma dedim. Çöndüremiz yok oğlum dedi. Alve'nin Recep vardı. Onlar geldiler. Çöndürdüler de yara öyle kavuştu. İlaç yok.
İlacı olmaz orada.
Ondan sonra bir iki haftada bir ayağım iyi oldu.
Köprü başına geldik. Zekeriya yüz altmış lirasını yemişsin. Al sana iki yüz lira. Tamam. Biliyorum ya borcumu. iki yüz lira verdiler. Ihsanam Ramazan'da elimden tuttu. Kale hapsi vardı ya hani taş köprü inince. Orada arkan başımı gördü. Bir çedik. Bir de kont pantolon, bir de koltuğu ak atlet.
E, önceden onlar vardı.
İki tane de lastik sapadı topuna burada satacağım. Arkadaşlara satacağım parayla. Lastik vururlar ya.
He.
He.
<clears throat> seksen lira tuttu. yirmi lira kaldı, yüz yirmi lira. O yirmi lirayı dolmuş parası verdik. Otobüs, ta oradan otobüs tuttular. Adam başı. O yüz lirayı da çorabın içine soktum. Ağladım. İpine. Ne olur ne olmaz. Çalarlardı Ramazan.
Baba.
Gele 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 gele.
O baba.
Halim onun ayakkabı kap dükkanı var. Halim hani lokanta var diye.
He he he.
Orada Çorumlu emmi'nin evi vardı akrabamız. Çorumlu hacını bilin mi? Orada otobüs durdu, su yolu getirmişler bayır aşağı. Otobüs geçemedi.
He.
Atlıya yürüdü, atlayan yürüdü.
İçelim babaanne.
Benim elbisem yok.
Orada da içtik ya.
Yarın geliyorum.
Allah.
Eve geldim. Ezan okunmaz sabah ezanı. Tembeliğe bastım. Ağam kim o dedi, benim ağa attı. Bak kız kaçtı, Adanacı geldi dedi. Camiye gidiyorsun aç kapıyı dedi. Kapıyı açtım, içeri girdim. İzzet emmim ottan döşeğe vardı, ottan. Çöndürürdü biliyor musun? Saatte bir çöndürürdü, dakikada bir çöndürürdü.
He.
Yar ot da süzer.
Onun döşeği vardı, ona bir attım öyle kendimi. Ağam gelmiş sabahının camiden. Gaz ocağı yakmış. Mavi çaydanlığı vardı. Koymuş çayı. Bilmem kaç günlüğün çayı.
He.
Kaç günlüğün.
Yazık yine kahilden daha.
He.
Hani para mara dedi bana. Ben çıkardım. Allah'a bu başka yok dedim. Ne diyorsun lan sen dedi. Benim elimden seni tutan dedi. Bu ne bu para bu dedi. Koyu satın alır bu dedi.
Yazık.
Mahamı cennet eylesin.
He.
Varacak Gökhan oraya varacak. Varacak. Hiç kaçmadım. Kaçmadım ben. Allah soracak. Karşı da gelmedim. Ne abama ne ağama. Zaten anamın ölüsünü görmedim ben.
He.
Adana'daydık. dört yüz lira parası aldım. Ağam Konya'ya götürmüşler. Abam öldü. Çavdar ektik oraya da. Cariye alıştığımı bilmiş de tütünü sarmış tütünü. Böyle düzmüş tütünleri. Çakmağı da yanına koymuş. Ben camiye gidiyorum oğlum. Sen işle gel.
Tamam baba dedim. Öğlenleyin yemeğe oturdum. Onlar gittiler, ben oturunca bir ca, arabanın yanında cara içerken Tevfik Hoca geldi. Öğlen rahmetli Tevfik Hoca. Kaçıp ne etme inşallah. Allah bilir ya kuzum, kaçıp ne etme, hep kaçtılar dedi. Kaçmam hoca, kaçmam. Buraya ben işlerim dedim, beş dönüm.
Hmm.
Ya ben onun oğluyum ben.
Önce Orayla işleniyordu değil mi?
He, ben onun oğluyum. Bacım bilir, bacım, Hatice anan bilir.
Bilir canım, o bilmez olur.
He, kimin doğru, kimin eğri olduğunu.
Dir canım onu dir, onu dir. Her zamandır.
Hmm.
Hı, hı.
Neyse arkadaşlar, videomuzu da burada kapatalım. Bugünlük de bu kadar yeterli. Babam anılarını anlattı, ağladı biraz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sen de söyle baba. Kapatalım hadi.
Sen de söyle.
Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Kusura bakmayın.